Arkadaşlar gerçekten ne oldu bilmiyorum ben de. Böyle Merve Bey'in şarkısını karaoke yapmak istedim kendimden video çekmeden. Sonra basıyorum, indirilen dosya yok çıkıyor. Bu ne? Bana anlatabilir misiniz? Mesela Orkun Işıtmak yazıyorum. Yine de çıkmıyor. Ama şimdi Diren Yaldız yazıyorum. Videoları çıkıyor. Bu ne? Bilen varsa şimdi sesime göre bu video kapanabilir. Çünkü çocuk sesi çıkıyor diye yorumlar kapalı oluyor. Ama lütfen bakın, lütfen diyorum. Ne yazarsam başka bir kanala, başka bir videoma bakıyorum yazmış. Ama lütfen bu gerçekten çok gerekli. Bu ne ve nasıl düzelir? Lütfen bura kapalıysa başka bir videomun yorumuna yazın. Bakın lütfen yazın. Gerçekten bakın indirilen dosya yok. Bunu lütfen söyler misiniz? Hoşçakalın arkadaşlar. Şimdilik belki bir daha görüşemeyiz. Üf.